Avrupalı güçler üzerimizdeki baskılarını arttırıyor. Japonya'ya yapılacak bu seferin bir başka mühim nedeni var.
トルコは。
Geri döneceğim Hatice.
Tüm yelkenleri mayna edin. Kobe'ye gidiyoruz. Git Mustafa git! Git!
Gidip de gelmemek, gelip de görmemek var.
Tahran Büyükelçimiz Japon vatandaşlarının kurtarılması için talepte bulundu.
Japon vatandaşları mı?
Kendi insanlarımızı oradan bırakacağız.
Biz buradan gitmek zorundayız.
Bir uçak daha gönderin.
Varış yerimiz Tahran. Bombaların ve mermilerin içinden geçmek zorunda kalabiliriz. Gönüllüleri öğrenmek istiyorum.